Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım yine maksimum ganimet depolarıyla ve yine Titan Ligi miydi bu? Yine Titan Ligi ile aynı şekilde bir video. Ama farklı olarak bu videoda arkadaşlar bir işçimiz boşta. Normalde benim videolarımda işçimi boşta göremezsiniz ama bu video için evet boşta bıraktım. 2 saat arayla laboratuvarı da boşta bıraktım hatta sizin için. Çünkü bugün upgrade videosu yapacağız arkadaşlar. Bugün biraz upgrade yapacağız. Onun dışında biraz etrafı kurcalayacağız, edeceğiz falan filan. Bu ne? Burada niye ünlem var? Domuz beyinsi etkinliğini yaptım. 2 gün sonra. Baskın hafta sonu 12 saat sonra klan oyunları geliyor. Klan oyunları videosu da çekebiliriz belki, bakalım. Şimdi şu boşta içtiğimizde taş kutusunu bir açalım. Şuradan 1000 iksirimizi alalım. Etraftaki dağ taşı temizleyeceğiz. Klan oyunlarında 12 saatçimiz var. Yeni klan savaşı bulmuş. Son klan savaşını göstermem gerekirse arkadaşlar şu şekilde. Yine bir üzücü klan savaşı. <laughs> Bir yıldız ile eşit yıldızlarla yıkım oranıyla kaybettiğimiz bir savaş oldu ama sağlık olsun arkadaşlar. İkinci lose'umuz oldu. Bu da klanı tekrar göstereyim gelmek isteyen olursa diye. Klanımız bu şekilde arkadaşlar. 25 taşı buldum. Şu çalıyı da yapalım. Şimdi arkadaşlar ben önceki videoda belirtmiştim. Bu marketlerin yenilenmesini bekliyordum ve marketten beklediğim şeyler vardı. Bu beklediğim şeylerin başında hatırlarsanız büyülü kitap vardı arkadaşlar. Büyülü kitabı bekliyordum uzun süredir. Neden? Çünkü deprem en uzun araştırma süresi olan şey arkadaşlar. Maksimum seviyede 5. seviye yaparken. Bunu 4 yapacağız, sonra 5 yapacaktık ve beklediğim şey oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyük kitabı buraya geldi. Bu büyük kitabına 925 elması vereceğiz. Çünkü zaten 5 işçiyim. Maksimum işçiyim. 6. işçi zaten elmasla alınmıyor. Buradan laboratuvardan depremi fulllemek için bu büyük kitabını alacağız arkadaşlar. Hatta şöyle hemen 925 elmasımı verdim. 3779 kaldı arkadaşlar. Buradan 1000 elmasımızı harcadık. Ondan sonra baskın madalyaları yenilendi ve hafta sonundan 400 puan gelmişti. Buradan 2 tane araştırma iksirimizi de aldık arkadaşlar. Bunların hepsini tek bir şey için kullanacağız. Bu aldığımız her şeyi depremi maxlamak için kullanacağız. Bu arada 9 milyon 999 bin iksirimiz de güzelmiş. Onu hop 1 milyon yapalım. 1 milyon diyorum, 10 milyon yapalım. Deprem 4 gün 6 saatte 4 seviye olacak arkadaşlar. 51 bin kare iksiri verdim. Büyük kitabını tabii ki de basmayacağım. Buradan hemen double hızlandırma atıyorum arkadaşlar. 2 gün sürecek yani bunun yükseltmesi. 2 tane hızlandırma iksirimi direkt kullandım. 150 bin kare iksiri, şuradan kare iksiri alsam mı? Alayım ya. Kare iksirden yana hiçbir sıkıntım yok arkadaşlar. Çünkü kare iksirle yapılacak tek şeyim laboratuvar yükseltmesi. Neden dersiniz? Bir de Süper hero'lar. Çünkü kahramanların max level arkadaşlar. Okçu kraliçem ve barbar kralım max level. Bu arada bugün iki saldırı yapacağız bir de. Bir de bu boşa çıkan işçimle de Tesla basacağım. Şu havan maxlandı en son. Son bir tane havanım kaldı. O da bir gün içinde maxlanıyor. Artık zaten büyük koruyucu 15 seviye oldu. 16 seviye için tekrar yatırdık. 5 gün 7 saati var onun da. Artık Tesla'ları yükseltiyoruz. Tesla'ları da iki kere yükselttikten sonra sadece okçular ve topçular kalıyor. Bunları da iki kere yükselteceğim ama 3 gün 12 saat. 3 gün gibi kısa süreleri var zaten top ve okçu kulelerin. Yani neredeyse max'ız arkadaşlar. Ondan sonra bir iki sonda ve tuzaklar kalıyor. Köyümüz max artı max oluyor diyebiliriz. Şöyle bakınca evet, dediğim gibi max artı max olacağız arkadaşlar. BB11'den BB12'ye yavaş yavaş geçeceğiz. Bu arada Tesla'yı da basıyorum. Eğer çözmediğimiz bir tuzak muzak var mı? Çözmediğimiz değil, yıkmadığımız desek daha doğru olur. Yok gibi gözüküyor. Şu Tesla'yı da şuradan 5 gün 12 saate başka bir şey yapmayacaktım değil mi? Yanlış bir şey basmayayım. Tamam, Tesla'yı da yükseltmeye bıraktık arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi bütün işlerimizi yaptıysak Allah ne oluyor? 4338 kupalarda iki tane savaş yapacağız arkadaşlar. Bu arada şu görevi yapmak için de barbar aldım. Normalde yavru ejder alırım barbar yerine ama iki tane barbar aldım. Bu orduyla saldıracağım arkadaşlar. Bir yıldız iki yıldız işte bir şeyler almaya çalışacağız. Şu 500 bin altını alsam mı? Yani ihtiyacım yok ama yani sonradan alsam mı diyorum, şimdi mi alsam diyorum. Sonra da ihtiyacım olmayacak, şimdi de ihtiyacım olmayacak. Bir haftada belediye yükselmeyeceğine göre alabiliriz. Yani çok mühim değil. Kareksir'le buradan full zaten yeni birlik basıyorum. Önceki bölümde de söylemiştim başarım için. Yani saldırı yapabiliriz arkadaşlar. 4338 kupadayız. 4400 kupada zaten Titan 2 oluyoruz. Yani amacım aslında Titan 3'ten sonra Titan 2'ye çıkmak değildi ama istemsiz kupamız yükseliyor. Ben de oynuyorum açıkçası arkadaşlar. Yalnız ne rakip aradın? İnternetim gitmedi değil mi? O kadar uzun rakip aranır mı? Oyun bize rakip bulamadı arkadaşlar. Fark ettiniz mi onu be? 18 kupa diyor. Ama BB13. Yani arada 2 seviye belediye binası farkı var arkadaşlar. Şu an hangi elodayız yani anlayın. BB11 geldi, şaşırtıcı. BB11 aşırı nadir geliyor. 10 kupa veriyor, çok az. 3 yıldız alsam 10 kupa verecek. Tek yıldız alsam 2 kupa falan verecek yani bu köy.
Hiç değmez yani arkadaşlar. BB13'e saldırsam daha fazla kupa alırım tek yıldız aldığımda. O yüzden hiç gerek yok. En kötü yüzde falan kasarız ya. Biraz köy arayacağız. İki tane saldırı yaptıktan sonra yan köye bir bakarım. Yan köyde de çok yapılacak bir şey yok diye biliyorum. Joç videolarını biraz kısa ve öz tutmak istiyorum. Çünkü zaten birlik basması çok uzun sürdüğü için. BB12 65 level, barbar şey 40 level, hero'lar max. Yani bu adamın belediye binasını düşürebilir miyiz diye bakıyorum açıkçası. İki tane teklisi var. Olan biraz bizim canımızı okur mu sanki? Şu tekliyle çok temas kurmadan. Şu X-Ray'ine vurdursaydım keşke ya. Bebek ejderhanın normalde yaptığını bunlara yaptırdım. Şuradaki hava patlatıcı canımızı çok sıkar. 4 yıldırım attım yanlışlıkla ama olsun, sağlık olsun. Oyun sesini biraz kısacağım. O tekli sandım. Kraliçenin özelliğini bastım. Hay kafama vurayım ya. Belediyeye kimse gitmiyor yalnız. Kraliçenin özelliğini de bastım. Vallahi bize ham yapacaklar gibi barbar kral alırsa alır. Bilemiyorum. Şu an sıkıntılı durumlardayız. Belediye alma konusunda yani yıldızımızı aldık da belediyeyi alamayacağız gibi duruyor. Keşke belediyeye vursaydım be barbar kral. Ama sağlık olsun. %68 tek yıldızda kaldık arkadaşlar. 8 kupa yani o belediye 11'e saldırmaktan iyidir. Hiç yoktan iyidir. 4 saatlik bir koruma kalkanım kalmış.
Normalde şu an hemen saldırmak mantıklı değil aslında ama 12 8. Geri kalan bütün büyülerimiz yıldırım. Şu görevi de yaptık. Bunu da kasıyorum. Bu görevleri de kasıyorum bu arada. Yani fazla görev göz çıkarmaz mantığıyla. Bunun 5 saat 45 dakikası var ama bu köyde de bir saldırı yapabilirim. Diğer klana girip bir bağış alacağım arkadaşlar. Şu klana giremiyorum. Bir tane çok fazla kişinin aktif olduğu bir klan vardı ya. Klanda 3 kişi aktif. O yüzden hiç girmeyeceğim. Değişiyor gerçi aktif sayılar ama. Vay 20. Şöyle istek atalım, hemen doldururlar diye düşünüyorum. Klandan attılar. Ne kadar ayıp yaptığınız ya. Sen ne hadle beni klandan atıyorsun? Hayır, beni ne hadle klandan atıyorsun? Klandan atıldın. Nereli acaba bu? İspanyolca mı? Bu ne? E'nin üstünde şöyle bir şey olunca ne oluyor? İspanyolcaya benzettim ama emin değilim arkadaşlar. 10 dakikamı çaldı şu an benim ya kendisi. Tesla'sını basıyor adam. Yani biraz sıkıntılı bir köy. Büyük ihtimal tek yıldız alsak kafi diyebileceğim bir köy. Tek yıldız bile alamayabiliriz. Öyle bir korkum var şu an. Lütfen kaçın cadılar. Lütfen kaçın. Ya yarasa basacağınıza yürüseydiniz şu an yaşıyordunuz ya. Neyse tek yıldız alalım kafi. İyi, tek yıldız aldık. Tamam, bu kadar yeterli. O barbarları al. Niye barbarları almasını beklediğimi sorarsanız bilmiyorum. Kaybettik. Sosyalden birisi arkadaşlık isteği atmış. Niye bilmiyorum. Beni nereden bulduğunu da bilmiyorum. Büyük ihtimal o klandan.
Klandan atılmasaydık iyiydi. Şu istek süresini şey yaptılar ya. Beni niye klana attığını bana açıklayabilecek birisi var mı acaba? Bazı ibişler böyle arkadaşlar, girdiğiniz gibi klandan atıyorlar. Kendilerini sevmiyorum. Bu arada bu videoda 2500 elmas harcamış olalım mı? 1000 elmas harcadık ya. Ben diyorum ki şunu 1500 elması alayım ya. Gölge Kraliçe skinini seviyorum çünkü. Aslında Buz Kraliçe'yi de çok seviyorum ama Gölge Kraliçe'yi de seviyorum. Ama Buz Kraliçe'nin benim için ayrı bir yeri var. Kalsın ya. Elmaslarla böyle kitap mitap alırız diye düşünüyorum geldikçe. Ya da yani şu heykelleri almak ne kadar mantıklı? İleride alınır diye düşünüyorum. 1000 elmas sonuçta. 1000 elmas çok da bir şey değil diye düşünüyorum. Bir tane kitapçık. Arkadaşlık isteğini kabul etmiyorum. Çünkü Japon mapon büyük ihtimal. Burada garip garip arkadaşlarım var. Rekliv'dekiler kalsın, onun dışındakileri çıkartacağım. Bu adamı tanıyor muyum? Tanımıyorum ya, ben bu adamı nereden tanıyayım? SSV diye birini tanımıyorum. Mesela Emrah eskilerden o kalabilir. Udav. Udav'ı hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bunu yayındakiler galiba biliyor. Gümüşhane tanımıyorum etmiyorum. Bu Aylin ve Emrah çok eskiden bu arada. Onları o yüzden çıkarmıyorum. Yiğit bizim Yiğit. Korkusuz Yavuz da bizim Yavuz. Şu an her zaman olduğum kupanın en yükseğinde miyim diyecektim. Daha önce 51 olmuşum. Tamamdır. En yükseğinde değilim yani. Bir bağış almamız lazım. Onun için de 5 dakika 47 saniye beklemem gerekiyor. Bir tane daha savaş atalım. Adam BB9'a basıyor. Tesla'sına bir şey olmuş adamın. Herhalde 6. inşaatçıya oynayan bir arkadaşımız. Şu alta giden cadıların çokluğu biraz can sıkıcı ama kesinlikle bizim şu kahramanın seviyesini yükseltmemiz şart.
Şu hava patlatıcıyı keşke daha erken alsaydık arkadaşlar. Olmadı olmadı. Sağlık olsun. Şu oyun sesini ayarlayamıyorum bu arada YouTube'a video çekerken ya. Bir çok fazla oluyor, bir çok az oluyor. Ama win almışız. Adam nasıl saldırdı %35 aldı acaba? Bence benim köyden %35'in üstünde alırdı ya. 20 seviye ezici. Ama bütün topları tek bir yerden yollamış. Havan bayağı bir güzel. Ay. Havan bayağı burada şov yapmış yani. Top arabaların hazin sonu olmuş. Ay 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 ay. Çok kötü atmış oğlum adam topu. Zaten bir devler kaldı. O da öldü. Zaten bizim dev top koydum yamultuyor. Ay. Meşella meşella. Dev top valla yükselttiğime değiyor ya. Havan da değmiş baksanıza. Yani bu köy gel bana üstten saldırıyor arkadaşlar. Belediye binası üste doğru çünkü. Ve uzaklık olarak da üst daha iyi bir mesafe. Havan da üstte daha uzak. Her yönden üstte okey yani. Abi ezici nereye gittin ya? Şu an yaktın bizi ezici. Cadıları havan içinden geçiyor, içinden. Ama ezici burada duvar kuruyor arkadaşlar. Niye? Bir tane ordu kampı yüzünden. Belediye alın lan. Ah be. Ulan ezici. Az önceki adamın aldığı oranı biz aldık. %35. Yani biraz yükseleceğiz de ne fark eder. Bir yıldız bile çıkmadı. Görüyor musunuz bir ordu kampı nelere kadir. En iyi savunmadır dışarıya atılmış bir ordu kampı. Diyor Torricelli. Aslında Torricelli açık hava basıncını açıklıyor ama olsun. %85, 72 okçu, 16 seviye tek yıldız. Adam herhalde sadece okçu oynuyor. Benim anladığım adam sadece okçuya şey basmış. Seviye basmış. O okçu sayısı ne öyle ya?
Allah buradan hem Tesla'yı hem havanı düşürürsek karşı FF'i verdirtiriz. Ama havanın düşmesi lazım. Havan bildiğiniz üzere cadılar için büyük problem. Eziciye vururken bile problem yaratıyor ya. Ezicinin daha fazla tanklayabilmesi için kesinlikle yükselmesi lazım. Fırını düşersek alırız. Fırın düşmedi. Neyse cadılar aldı BB'yi. %50'de gelir diye düşünüyorum. Fırın düştü, bu da düşerse 3 yıldız bile gelir. Üçlemiş olabiliriz emin olmamakla beraber. Çok emin konuşmayalım. Yok, üçleyemedik. Yarasaların sayısı yetmeyecek. Ama iyi bir oran. Gayet iyi bir oran. Abi canlara bak. Canlar şaka gibi kaldı. Adam da halen saldırıyor. %90 almış maşallah. Bir tane de Süper Pekka mıydı ismi bilmiyorum. Onunla girmiş bize. Yeni bir klana girelim. Daha insani, daha düzgün bir klan olursa. 8 kişi var. Şöyle isteyelim. Ahtapot Niyazi mi? <laughs> Tomruk göndermesi çok güzel oldu. Allah razı olsun. Şuraya bir tane yıldırım çaktırmadan atamadım. Kendi klanıma geri giriyorum. 3 saat 54 dakika diyor. Kalkanım direkt bitecek saldırınca. O yüzden aslında şunlar tam maxlanınca tekrar saldırı yapsak iyi olurdu ama galiba öyle bir süremiz olmayacak. O yüzden biz saldırımızı yapalım. Kalkan hangisini yapacak bir şey yok. YouTube videosu için. Normalde arkadaşlar işte oyunu kapatırdım. Birlikler fullendiğinde tekrar girerdim ki bir saatlik o ara kalkanda maksimum sayıda saldırı yapabileyim diye. Allah bu köyden 2 yıldız alabilir miyim diye bakıyorum.
Niye alamayayım ki diyorum kendi kendime. Niye alamayayım ki? İki tane teklisi varmış, onu görmedim. Niye alamayayım ki'nin cevabını kendi kendime verdim. Hakkımızda hayırlısı. Bu saatten sonra. Abi sen ciddi misin? Allah'ım yıldırım da değmedi. Barbar Kral direkt yattı. Aa, tomruk atarı atamamışım. Şaka gibi. Tomruk atarı attığımı zannediyorum arkadaşlar. Abo, kraliçenin özelliği boşa gitti. Elektroya atacaktık onu. Galiba tek yıldız kaldık. Aşırı anlı ki. Tek yıldız bile alamayabiliriz. İyi, tek yıldız aldık. Mı? Aldık. Onu da zar zor. Yani rahatça belediye binasını düşürebilirdik bu adamın. Tomruk atarı ben atmıştım bu arada. Bilgisayarda oynamanın şeyine düştüm arkadaşlar. 9 kupa. Tıkladım ama olmamış. Ama videoyu geri sarıp bakarsanız ben tıkladığımı düşünüyorum. İnanıyorum yani kendime. Bakarsanız tıkladığımı görürsünüz diye umut ediyorum, düşünüyorum. 58 dakikalık kalkandan çok yararlanamayacağız. Çünkü bunlar daha 23-20 dakikada çıkacak. İki saldırı daha yapabilirdik ama büyük ihtimal bir ya da yine son saniye girersem iki saldırı yapabilirim belki ama. En sonunda arkadaşların isteklerini doldururuz. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bu bölümde 1000 elmasımızı harcadık. Ondan sonra iki tane 400 puanımızı harcadık. Baskın madalyamızı harcadık. İki tane hızlandırma bastık laboratuvarda. Depremi 4. seviye yükseltmeye bastık. 5. seviye depremin 7 gün 18 saat sürüyor yükseltmesi arkadaşlar. Onun direkt büyük kitabıyla maxlayacağız. Ondan sonra 3. Tesla'mızı 9 seviye yükseltmeye bastık. BB11'de bildiğim kadarıyla Tesla'lar 9'a kadar mı yükseliyordu, 10'a kadar mı?
Bilmiyorum. Ama bilmiyorum. Bunlardan sonra sadece top, okçu ve tuzaklarımız kalıyor arkadaşlar. Birkaç sonda. Mesela şu sonda 14 seviye. Şu maksimum 14 8. Şu yükselecek, şu yükselecek. Bu yükselecek. 3 tane sonda bu maksimum, bu maksimum. Bu yükselecek. Bu maksimum, bu maksimum değil. Yani birkaç tane sondamız var arkadaşlar. Bazı sondaların yarısı max yarısı değil ama çok önemli değil zaten sonda dediğin. Hem maddiyat olarak çok az hem de 3 günde yükseliyorlar. Yani en fazla bir 5 gün falan geciktirirler. BB yükseltmemizi çok dert değil arkadaşlar. Ganimet olarak falan da sıkıntı değil. O şekilde yani. Çok az kaldı BB12'ye geçmemize. BB12'ye geçeceğiz yakında. BB12'ye geçince ne açılıyor ona bir bakalım. BB12'ye geçince Yeti açılıyor. Kelle avcısı açılıyor. Kelle avcısını çok kullanacağımı düşünmüyorum. Kahramanlara işe yarıyor kelle avcısı. Yeti belli durumlarda kullanılır bu arada kelle avcısı, kahramanlar dışarıdaysa vesaire. Yeti'yi çok kullanacağımı düşünüyorum. Bağışlarda atarım diye düşünüyorum. Klan Kalesi'ni alınca güçlü oluyor Yeti. Özellikle Klan Kalesi'nde aslında ben Yeti istiyorum. Büyük ihtimal daha çok klandakilere atabilirim. Ve kuşatma makineleri geliyor. Artık kendi kuşatma makinelerimi alabileceğim. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Kendi zeplinimi falan filan alabileceğim ve bizimkilere bağışlayabileceğim. Tokmak, zeplin ve kaya balonu şeklinde. Bu da güzel arkadaşlar. Bu bölümlük benden bu kadar olsun. Belediye yükseltmesi de gelecek. Kendinize çok çok iyi bakın. Buraya kadar izlediyseniz videoya bir like atmayı ve yorum atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Zaman ayırdığınız için çok teşekkürler. Hoşça kalın ve bay bay.